İçeride göremediğimiz bir şey var ama ne? Neden bir adam durduk yere salya akıtır?
ALS olabilir.
Çok genç.
Becker müsküler distrofisi.
Çok yaşlı.
Ben seansıma geç kaldım.
Kimler yarışıyor benimle?
Ben varım.
Sizden tek ricam bitiş çizgisine sağ salim gelmeniz. Neden? Çünkü gene bize iş çıkacak.
Ne zaman halı saha maçına gidebilirim? Ya da ne zaman geçecek benim sinirlilik halim?
Bugün değil.
Ben senin yerinde olsam var ya senin canını okurum.
Nasıl yaparsın bunu?
Niye bunu yapıyorsun? Sürekli onlara bakıp sorun aramaktan vazgeçmelisin artık.